Pandemi geride kaldı ama Covid-19 aşısı ile ilgili soru işaretleri, çelişkiler, etkinlik ve güvenliğe dair sorunlar devam ediyor. Bunlar tartışılmaya devam ediyor. Pandemiden sonra kalp krizi görülme sıklığı tüm dünyada arttı. Bunun sebebi olarak koronavirüs enfeksiyonun kendisi de koronavirüs aşısı da suçlanıyor. Bir tarafta aşı karşıtları, diğer tarafta sıkı aşı taraftarları ikiye bölünmüş durumda. Hani ben bundan daha bağımsız olaya yaklaşmak istiyorum. Bilimsel literatür tarandığında görülecek ki pandemi sonrası kalp krizi görülme sıklığı %50 arttı tüm dünyada. Ve kalp krizinin görülme yaşı da aşağılara çekildi. Artık daha genç yaşta kalp krizi görülmeye başlandı. 25-44 yaş aralığında kalp krizi görülme sıklığı pandemiden sonra arttı. Aşılarla ilgili yapılan araştırmalarda mRNA aşılarıyla ilgili daha fazla soru işareti var. Peki ne bu mRNA aşıları? Pfizer, BioNTech ve Moderna aşıları kalp kası iltihaplanması, miyokardit dediğimiz, tromboemboli ve kalp krizine sebep olabileceğine dair kanıtlar ortaya çıktı. Aşıların etkinlik ve güvenliğine dair gerçekten henüz net bir veri yok. Aşılara bağlı kalp krizi bildirildi. Hatta Amerika'daki, şuradan okuyayım. ABD'de Covid-19 aşısı yapıldıktan saatler sonra gelişen kalp krizi vakaları bildirilmiş. Yine Covid-19 aşısı sonrası kalp kası iltihaplanması görülme sıklığı artmış. İsrail'de yapılan bir araştırmaya göre aşı yapılmayan bireylerde Covid-19 enfeksiyonu sonrası miyokardit ve perikardit görülme sıklığında anlamlı bir artış yokken aşılama sonrasında kalp kası iltihaplanması anlamına gelen miyokardit görülme sıklığı artıyor. Yine Hindistan'da yapılan bir araştırmaya göre koroner trombüse bağlı kalp krizi geçen hastaların %42'sine son 3 ay içerisinde Covid-19 aşısı yapılmış.
Fransa'da yapılan bir araştırmaya göre Oxford AstraZeneca aşısı Covishield olarak biliniyor. Bu aşıdan sonra kalp krizi ve akciğer embolisi görülme sıklığı artmış. mRNA aşıları, yani Pfizer-BioNTech ve Moderna aşıları sonrası gelişen pıhtılaşma bozuklukları sebebiyle hastaneye yatış ve ölüm kaydedilmiş. Yine COVID-19 aşıları sonrası tromboembolizm çok sık. Hatta en sık görülen tromboembolizm kavernöz sinüs trombozu. Kavernöz sinüs trombozu geçen hastaların %30'u kaybedilmiş. Ve yine daha önce söylediğim gibi pandemi sonrası daha genç yaşta, yani 25-44 yaş arasında kalp krizi görülme sıklığı artmış. Peki pandemi sonrası kalp krizi görülme sıklığının artmasının sebebi nedir? Hani koronavirüs enfeksiyonunun kendisi mi yoksa aşı mı? Aslında buna yol açan çok sayıda sebep var. Bunlardan bazıları hastanelerde kapasite aşımı sebebiyle koruyucu ve girişimsel kardiyoloji hizmetlerinin aksaması, salgının yayılmasını önlemek için yapılan evde kal çağrılarının sonucu hareketsiz yaşamın benimsenmesi, maske kullanımına bağlı kronik hipoksi, artmış duygusal stres, yeni tip koronavirüs enfeksiyonuna bağlı damar iltihaplanması, endotelit ve COVID-19 aşılarının yan etkileri. Bunlar sayılabilir. Salgın döneminde kalp krizi tanısıyla hastaneye başvurular çok azaldı. Bunun sebebi hastanede bulaş kaygısıyla olduğunu düşünüyoruz. Bu durum salgın döneminde kalp hastalarının kalp krizini evde geçirdiği ve etkin tedavi alamadığı şeklinde yorumlanabilir. Salgın geride kaldı ama COVID-19 aşılarının etkinliği ve güvenliği hakkında çelişkiler, tartışmalar devam ediyor. Her ne kadar maliyeti yüksek olsa da aşılama öncesi herkesin antikor düzeyine bakılsaydı, antikor negatif olanlara aşı yapılsaydı, şimdi aşının koruyuculuğu ile ilgili daha net konuşabilirdik. Daha öncesinde koronavirüs enfeksiyonu geçiren veya koronavirüs aşısı olan bireylerin kalp sağlığı tarama muayenesinden geçmesini öneriyoruz. Koronavirüs enfeksiyonu ya da koronavirüs aşısı sonrası kan sulandırıcı ilaç kullanayım mı kullanmayayım mı, bu konuda çok soru alıyoruz hastalarımızdan. Bunu önermiyoruz çünkü gerek koronavirüs enfeksiyonu gerek koronavirüs aşısı olanlara rutin kan sulandırıcı ilaç önermenin kalp krizi riskini azalttığına yönelik herhangi bir kanıt yok. Tam tersi mide kanaması riskini arttırabiliriz. O yüzden ben koronavirüs enfeksiyonu geçiren veya koronavirüs aşısı olanları kan sulandırıcı ilaç kullanmamalarını öneriyorum net bir şekilde. Bunun yerine kalp sağlığı tarama muayenelerinden geçmelerini öneriyorum. Çünkü enfeksiyonun kendisi de aşının kendisi de kalp krizi riskini arttırabiliyor. Biz de yaptığımız tarama muayenelerinden sonra hastaların takibini, tedavisini düzenliyoruz.